Tamam mısınız? Buyurun efendim. Dilek Hanım'la görüştünüz.
Evet. Evet arkadaşlar, Dilek Hanım'a geçmiş olsun ziyaretinde bulunduk. Üzgünler tabii hukuksuzluk karşısında ama çok moralliler. İnşallah sağ salim eve döneceğini bekliyorlar. Bizler de gerekli desteği vereceğiz. Ailece destek veriyoruz kendilerine. Sadece kendi ailemiz değil, bütün Cumhuriyet Halk Partisi ailesi ve Türk milleti yaşananları görüyor ve mutlaka onlar da kalben de olsa destekte bulunacaklar diye düşünüyorum. Ve İnşallah hukuk işler. Tek temennimiz o Türkiye'de. Çünkü siyasallaşmış bir yargı var. En azından yargının bu konuda da güven vermesi lazım vereceği kararlarla. Bekliyoruz. Yine de güveneceğimiz tek yer, sığınacağımız liman hukuktur. İnşallah hukuk devletinin gereği yapılır. Çünkü üzücü olan şudur. Daha önce Ekrem Bey 2-3 defa ifadeye çağrılmıştır ve koşarak gitmiştir. Yine aynısı yapılabilirdi. Sanki bir terörist yakalanıyor gibi 20 kadar araçla gelinip evin bu şekilde aranması ve apar topar götürülmesi hiç uygun düşmemiştir. Hukuken de uygun değildir. Davet edilseydi Ekrem Bey giderdi. İnşallah artık hukukun geçerli olduğu zamanları hep beraber kavuşacağız. Akşam vakti de Saraçhane'deyiz. Özgür Bey'le beraber bir yine aynı şekilde miting yapılacak. Herkes kalbinden geçenleri, protestolarını akşam bildirecekler. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Dilek Hanım nasıl efendim? 24 saat geride kaldı.
Dilek Hanım'ın üzgün ama morali iyi, güçlüler.
Efendim, Cumhurbaşkanlığı adaylığını askıya aldığınızı ifade ettiniz.
Artık bunların konuşulacak bir süreçte değiliz arkadaşlar.
Sürece ilişkin.
Bunları konuşmanın yeri değil.
Kurultay iptali efendim. Kurultay iptali olması gündemde mi?
Nasıl?
Sandıklar kurulacak.
Yok, sandıkları kuruyorlar. Yani henüz ben Sayın Genel Başkan'la görüşmedim ama ben dahil hepimiz sandığa gideceğiz ve güçlü bir şekilde tepkilerimizi göstereceğiz arkadaşlar. Kolay gelsin.
Teşekkürler efendim.